İki antrenör, aynı oyuncu, tamamen farklı sonuçlar. Xabi Alonso'nun Arda Güler mucizesi nasıl gerçekleşti? Ancelotti döneminde yedek kulübesinde oturan genç Türk oyuncusu, Xabi Alonso'nun elinde takımın vazgeçilmez parçası haline geldi. Bu dönüşümün arkasındaki sır, antrenman salonunda değil, Arda'nın zihnindeki devrimde yatıyordu. Bugün size Real Madrid tarihinin en çarpıcı antrenör oyuncu dönüşüm hikayesini anlatacağım dostlarım. Xabi Alonso'nun Arda Güler için yaptığı değişiklikler o kadar etkili oldu ki İspanyol basını bile "Bu nasıl mümkün?" diye sormaya başladı. Bu tür gerçek dönüşüm hikayelerinin devamını görmek için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoda öğrenecekleriniz sizi şok edecek. Çünkü bu sadece taktiksel bir değişim değil, bir gencin profesyonel kariyerinde yaşadığı tam bir zihinsel devrim hikayesi. Az sonra size anlatacağım o karşılaştırma öyle çarpıcı ki, futbol tarihinde böyle bir antrenör etkisine az rastlanır. Dostlarım, hikayeye başlamadan önce şu karşılaştırmayı yapmanız gerekiyor. Carlo Ancelotti, Real Madrid'in en deneyimli antrenörlerinden biri. iki bin yirmi birden iki bin yirmi beşe kadar dört sezon takımı çalıştırdı. Champions League kazandı. La Liga şampiyonluğu yaşadı. Başarılı bir antrenör. Ama Arda Güler konusunda çok çekimser kaldı. iki bin yirmi üç yazında Arda geldiğinde Ancelotti onu hep gelecek vadeden genç oyuncu olarak gördü. İlk sezon sakatlıklar yüzünden sadece dört yüz kırk dakika oynattı. İkinci sezonda biraz daha şans verdi, iki bin iki yüz dakika. Ama hiçbir zaman onu vazgeçilmez oyuncu kategorisine koymadı. Her zaman sağ kanatta oynatırdı. Çünkü henüz orta saha için fiziksel olarak hazır değil diye düşünürdü. Xabi Alonso ise bambaşka bir yaklaşımla geldi. Az sonra size anlatacağım Xabi Alonso'nun ilk günü o kadar etkileyici ki Arda'nın yaşadığı değişimi anlayacaksınız. Çünkü bu hikayede göreceğiniz şey sadece antrenör değişimi değil, bir oyuncunun kendisine olan güveninin nasıl tamamen değiştiğidir. Ve bu güven değişiminin yarattığı fiziksel ve zihinsel dönüşümü öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Ama önce Ancelotti döneminde Arda'nın ne yaşadığını anlatmalıyım. Dostlarım, Arda Güler'in Ancelotti döneminde yaşadığı zorlukları hiç kimse bu kadar detaylı bilmiyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda sadece on iki maçta oynayabildi. Sürekli sakatlıklar, sürekli belirsizlik. Her maç öncesi bu sefer şans verecek mi endişesi. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda durum biraz daha iyileşti. kırk üç maçta oynadı ama çoğunda yedekten girdi. Ortalama elli bir dakika oynuyordu.
Bu bir genç oyuncu için çok az. En büyük problem şuydu. Ancelotti Arda'yı hep sağ kanatta görüyordu. Sen çok genç, orta saha çok zor diyordu. Önce fiziksel olarak güçlen, sonra orta sahayı konuşuruz. Bu yaklaşım Arda'yı çok üzüyordu. Çünkü o kendini orta saha oyuncusu olarak görüyordu. Fenerbahçe'de orta sahada oynamış, milli takımda orta sahada başarılı olmuştu. Ama Ancelotti cesaret edemiyordu. İspanyol basını da bunu fark etmişti. A S gazetesi bir yazısında Ancelotti, Arda'yı orta saha oyuncusu olarak kullanma cesaretini gösteremedi yazmıştı. Bu çok sert bir eleştiriydi ama doğruydu. iki bin yirmi beş yazında Xabi Alonso Real Madrid'e geldiğinde ilk işi Arda ile konuşmak oldu. Bu konuşma Real Madrid tarihinde çok önemli bir andı dostlarım. Xabi Alonso Arda'ya şunu söyledi. Sen orta saha oyuncususun. Ben seni orta sahada oynattıktan hiç şüphem yok. Hazır mısın? Bu cümle Arda'nın hayatını değiştirdi. Çünkü ilk defa bir Real Madrid antrenörü ona bu güveni gösteriyordu. İlk defa sen yapabilirsin diyen biri vardı. Arda o konuşmayı hatırlarken şunları söyledi. Hocam bana sorduğunda hazır mısın diye iki yıldır beklediğim cümleydi bu. Evet, çok hazırım dedim. Xabi Alonso hiç zaman kaybetmedi. İlk antrenmanında Arda'yı orta sahada oynatmaya başladı. Hiç tereddüt etmedi. Xabi Alonso'nun Arda'ya olan güveninin ilk testi Club World Cup'ta geldi dostlarım. Al Hilal maçında Arda'yı ilk on birde orta sahada oynattı. Bu çok riskli bir karardı çünkü Arda hiç bu pozisyonda devamlı oynamamıştı. Ama sonuç muhteşemdi. Arda yetmiş beş dakika oynadı ve çok başarılı performans sergiledi. Top kontrolü mükemmeldi, pasları isabetliydi, fiziksel mücadelelerde gerekli dayanıklılığı gösterdi. Pachuca maçında daha da iyiydi. seksen dakika oynadı ve bir gol attı. O gol çok önemliydi çünkü orta sahadan gelip bitiricilik yaptığını gösterdi. Borussia Dortmund maçında ise tam performans sergiledi. seksen beş dakika oynadı ve iki asist yaptı. Bu artık tesadüf değildi. Sistem çalışıyordu. Xabi Alonso maç sonrası şunu söyledi. Arda'nın orta sahada oynama kabiliyeti hiç şüphem yoktu. Sadece ona güvendiğimizi göstermemiz gerekiyordu. Bu çok önemli bir yaklaşımdı. Club World Cup'taki bu performanslar İspanyol basınında büyük yankı uyandırdı dostlarım. A S gazetesi Xabi Alonso hiç tereddüt etmedi başlığıyla bir yazı yayınladı. Bu yazıda şöyle deniyordu.
Ancelotti'nin iki yıl boyunca cesaret edemediği şeyi Xabi Alonso iki ayda başardı. Arda Güler artık tam bir orta saha oyuncusu. Marca gazetesi daha da ileri gitti. Türk oyuncunun potansiyeli nihayet açığa çıktı. Bu Xabi Alonso'nun ilk başarısı. Sport gazetesi ise şunu yazdı. Real Madrid'in orta sahası için uzun süre aradıkları oyuncuyu bulmuş olabilirler. Bu yorumlar çok önemliydi çünkü İspanyol basını genellikle yabancı genç oyunculara karşı çok eleştirel olur. Ama Arda'nın dönüşümü o kadar çarpıcıydı ki herkes kabul etmek zorunda kaldı. Xabi Alonso'nun etkisiyle Arda'da sadece taktiksel değil, fiziksel ve zihinsel dönüşüm de oldu dostlarım. Fiziksel olarak orta sahada oynamak için kendini daha güçlü hale getirdi. on kilo kas kütlesi kazandı, altmış iki kilogram olan ağırlığı yetmiş iki kilogramın üzerine çıktı. Bu sadece Xabi Alonso'nun onu orta sahada oynatacağını bildiği için yaptığı bir hazırlıktı. Zihinsel olarak da çok büyük değişim oldu. Artık kendine çok daha güveniyordu. Her antrenman sonrası ben bu takımın orta sahacısıyım diyebiliyordu. Xabi Alonso bu konuda şunu söyledi. Arda'nın en büyük problemi fiziksel değildi. Güven problemiydi. Ona güvendiğimizi gösterdiğimizde o da kendini kanıtladı. Bu çok derin bir tespit. Çünkü Arda'nın teknik kapasitesi zaten yüksekti. Sadece ona inanılması gerekiyordu. Xabi Alonso'nun bir başka başarısı da Arda'yı takımla tam entegre etmesiydi. Ancelotti döneminde Arda biraz dışlı kalıyordu. Çünkü sürekli farklı pozisyonlarda oynuyordu, takım arkadaşları onun gerçek rolünü bilmiyordu. Xabi Alonso gelince durumu netleştirdi. Herkese Arda bizim orta saha oyuncumuz dedi. Bu çok önemli bir açıklamaydı çünkü takım arkadaşları artık Arda'nın rolünü biliyordu. Modric Arda ile özel olarak konuştu. Ona sen benim yerimi alacak oyuncusun, ben sana yardım edeceğim dedi. Bellingham de destek verdi. Orta sahada birlikte oynayacağız, çok iyi bir kombinasyon olacak dedi. Bu destek Arda için çok değerliydi. Xabi Alonso'nun Arda için uzun vadeli planları var dostlarım. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunda Arda'yı takımın sabit orta sahacısı olarak görüyor. Modric'in ayrılmasıyla birlikte o pozisyonun sahibi Arda olacak. İspanyol basının yazdığına göre Xabi Alonso şunu planlıyor. Arda, Bellingham ve Camavinga üçgeni Real Madrid'in gelecekteki orta sahasını oluşturacak.
Bu çok heyecan verici bir plan. Ayrıca Xabi Alonso, Arda'nın kaptan adaylarından biri olduğunu da belirtti. Onun karakteri ve duruşu liderlik için uygun, dedi. Bu açıklama Arda için büyük onur. Şimdi dostlarım çok net bir karşılaştırma yapalım. Ancelotti dönemi. iki sezon, toplam iki bin altı yüz kırk dakika, çoğunlukla sağ kanat pozisyonu, on iki gol, on bir asist, sürekli belirsizlik, güven problemi. Xabi Alonso dönemi, ilk iki ay. altı maç, dört yüz yirmi üç dakika. Tam orta saha oyuncusu bir gol, iki asist, net rol tanımı. Tam güven. Bu rakamlar çok çarpıcı. Çünkü Xabi Alonso sadece iki ayda Arda'dan Ancelotti'nin iki yılda alamadığı verimi aldı. Maç başına dakika ortalaması Ancelotti dönemi elli bir dakika, Xabi Alonso dönemi yetmiş dakika. Bu yüzde otuz yedi artış demek. Türkiye'deki yankiler on bir on iki dakika. Bu dönüşüm Türkiye'de de büyük sevinçle karşılandı dostlarım. Türk futbol severler sosyal medyada sonunda Arda'nın gerçek değeri anlaşıldığı yorumları yaptı. T F F Başkanı açıklama yaptı. Arda'nın bu gelişimi Türk futbolu için çok değerli. Xabi Alonso'ya teşekkür ederiz. Fenerbahçe yönetimi de memnun. Çünkü Arda'nın başarısı Fenerbahçe'ye de prestij getiriyor. En önemlisi milli takım için. Montella, Arda'nın Real Madrid'deki bu yeni rolü milli takım için de çok faydalı olacak dedi. Uzman değerlendirmeleri on iki on üç dakika. Futbol uzmanları bu dönüşümü nasıl değerlendiriyor? Eski Real Madrid oyuncusu Guti. Bu Xabi Alonso'nun antrenörlük zekasını gösteriyor. Doğru oyuncuyu doğru pozisyonda kullanmak çok önemli. İspanyol futbol yazarı Guillem Balague. Arda'nın potansiyeli hep vardı. Sadece ona güvenen bir antrenöre ihtiyacı vardı. Türk futbol uzmanı Rıdvan Dilmen. Xabi Alonso'nun yaptığı şey çok basit aslında. Oyuncuyu doğru pozisyonda kullanmak. Ama bu basitlik çok önemli. Bu değerlendirmeler gösteriyor ki uzmanlar da bu dönüşümün ne kadar önemli olduğunu anlıyor. Dostlarım, bu hikayeden çıkaracağımız çok önemli dersler var. Birincisi, güven çok önemli. Bir oyuncuya güvendiğinizi gösterdiğinizde o oyuncu kendini aşabilir. İkincisi, doğru pozisyon kullanımı kritik. Arda hep orta saha oyuncusuydu. Sadece bunu fark eden bir antrenöre ihtiyacı vardı. Üçüncüsü, cesaret gerekli. Xabi Alonso cesaret gösterdi ve Arda'yı orta sahada oynatmaya başladı.
Dördüncüsü, sabır ve zaman. Bu dönüşüm hemen olmadı, zaman aldı. Beşincisi, takım desteği şart. Arda'nın başarılı olması için takım arkadaşlarının desteğine de ihtiyacı vardı. Bu hikaye sadece Arda Güler'in hikayesi değil. Bu, doğru yaklaşımla bir oyuncunun nasıl dönüştürülebileceğinin hikayesi. Xabi Alonso bunu başardı ve şimdi Real Madrid'in geleceğinde çok önemli bir oyuncuya sahip. Eğer bu dönüşüm hikayesi sizi etkilediyse, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü Arda'nın yeni sezondaki maceralarını da sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Yorumlarda Xabi Alonso'nun bu yaklaşımı hakkında ne düşündüğünüzü yazın. Sizce bu başarı devam edecek mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Arda yalnız değil, biz yanındayız.